Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili 10. sınıflar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yay dalgaları ile ilgili güzel sorular seçtik sizler için. Onların çözümünü yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şekilde gergin ve esnek bir yay gösterilmiştir. Buna göre gergin bir yayda oluşturulan atma engelden yansıdıktan sonra. Bakın arkadaşlar, bu yansıma olayında ne olmuyordu? İki türlü yansıma olayımız vardı. Birincisi sabit uç, ikincisi serbest uç. Bu bir duvar şekli bana verildiği için bunun ne olacak arkadaşlar? Sabit uç olmuş olacak. Yansıdıktan sonra atmamız ne yapacak? Şöyle baş aşağı dönecek ve hareketine sola doğru devam edecek. Hızı azalır diyor, yalan. Genişliği azalır diyor, yalan. Yani ne hızı azalır ne de genişliği azalır arkadaşlar. Hızı da genişliği de <laughs> aynı kalır. Hız niye aynı kalır? Aynı yaydayım. Aynı yayda oluşturulan atmaların hızları aynı olur demiştik. Ve V eşittir lambda çarpı F formülümüzden frekans aynı olduğu için V de aynı olduğu için dalga boyum da aynıdır. Hocam ama burada genişlik diyor. Genişlik dediğim şey şurası sevgili gençler. Bunu da ne gibi düşünebilirsiniz? Dalga boyu gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla genişliğiniz de değişmez. Genliği değişmez diyor. İşte bu doğru sevgili arkadaşlar. Taşıdığı enerjide herhangi bir değişiklik olmamak durumunda. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yalnız C seçeneği olmuş olur. Evet. Gergin bir yay ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Yay kalınlaştıkça çıkarttığı ses incelir. Bu dursun bakalım. Yay kalınlaştıkça atmanın hızı artar demiş. Bu yanlış sevgili arkadaşlar. Yay kalınlaştıkça atmanın hızı azalır. Şöyle bir bilgimiz vardı. V kalın küçüktür ve ince şeklinde bir bilgimiz vardı. Yay kalınlaştıkça ses incelmez arkadaşlar. Ne olur? Ses kalınlaşır. Neden? Çünkü daha fazla maddeyi titreştirmek durumunda kalıyorsunuz. Daha fazla maddeyi titreştirdiğinizde de daha tok, yani frekansı daha düşük bir ses yayılmış olur. Yani bu sorumuzun cevabı da gene yalnız 3 şeklinde karşıma çıkar sevgili arkadaşlar. Şekildeki atma ok yönünde ilerlerken K, L ve M noktaları gösterilmiştir. Buna göre K, L, M noktalarının titreşim yönü aşağıdakilerden hangisidir? Bununla ilgili ne olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bir yayda oluşturulan atma ilerleme yönüne göre önünde kalan noktaları yukarı, arkasında kalan noktaları aşağı doğru hareket ettiriyordu. Şimdi burada şöyle belli bir T süre sonra atmamın şekli şuna dönüşecek sevgili arkadaşlar. Şöyle dönüşecek. Bu şekilde olacak. Şimdi bakınız K ne tarafa doğru geldi? K noktası yukarı doğru geldi. L noktam nereye doğru geldi? Aşağı doğru geldi. M noktam da gene nereye doğru geldi? Aşağı doğru gelmiş oldu. Dolayısıyla sayın arkadaşlar K yukarı, L ve M aşağı doğru olan şıkkım sorumun doğru cevabıdır sevgili gençler.
K yukarı, L ve M aşağı. Nerede bu? M noktası da aşağı. Şeyi doğru çizdim. K yukarı. Evet. Hepsi yukarı demiş. K yukarı, L yukarı gitti. K yukarı, L aşağı. Evet. Şimdi aynı şıkkı iki kere vermiş arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi muhtemelen şu olacak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneğidir diyebilirim. K, bakın bir daha gösteriyorum. Şöyle dalgamın yeni görünümü bu. K noktası yukarı geldi. L noktası buradaydı, aşağı geldi. M noktası buradaydı, aşağı geldi. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. K ve L noktaları arasında gerilmiş türdeş sarmal yayda atmaların başlangıçtaki konumları şekildeki gibidir. Atmalar saniyede bir bölme ilerlediğine göre kaç saniye sonra birbirlerini ilk kez sönümlerler? Sönümlemeleri demek arkadaşlar üst üste gelmeleri demek. Dolayısıyla şu arkadaşım 1, 2, 3, 4, 5 gönderelim. Bu arkadaşı da 1, 2, 3, 4, 5 gönderelim. Bakın ön ucu işaretlediğim için 5. saniyede ön ucum burada oldu. Diğer arkadaşımın ön ucu burada oldu. Şimdi 6. saniyede bu arkadaşım buraya geldi. Bu arkadaşım buraya geldi. 7. saniyede bakın ön uçları karşılaştı. 7. saniyede ne olacak arkadaşlar? Şimdi 5. saniyede soldaki atmam bu şekilde. Sağdaki atmam ise evet bu şekilde idi. Dolayısıyla bu bir bölme geldi. Şurası gibi oldu. Bu bir bölme geldi. Burası gibi oldu. Dolayısıyla bunlar tam 6. saniyede şöyle oldukları için arkadaşlar 7. saniyede birbirlerine tam geçmiş oluyorlar. Dolayısıyla 6 ile 7 arasında birbirlerini sönümlemişler demektir. Dolayısıyla 6,5. saniyede ikisi de yarımşar birim gittiğinde tam üst üste gelecekler ve birbirlerini sönümleyecekler diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakıyoruz şimdi. Yay dalgaları ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Yay dalgası mekanik bir dalgadır. Kesinlikle doğru. Dalgalar enerji taşır. Doğru. Yay dalgalarında yay kalınlaştıkça yayılma hızı artar. Bu yanlış bir bilgi sevgili arkadaşlar. Yay kalınlaştıkça yayılma hızı ne yapar diyorduk? Azalır diyor idik. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Hafif K yayı ve ağır L yayı O noktasında şekil 1'deki gibi ekleniyor. K yayında oluşturulan atmanın bir süre sonraki görünümü şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar şimdi bu nokta nasıl davranmış? Gelen atma baş yukarı iken yansıyan atma baş aşağı. Dolayısıyla O noktası sabit uç gibi davranmış. Dolayısıyla bu arkadaşım nereden nereye geçmiştir? İnce yaydan Kalın yaya geçmiştir. Dolayısıyla neler diyeceğiz bakalım şimdi. X1 büyük X2. Arkadaşlar ince yayda oluşan atmanın hızı kalın yayda oluşan atmanın hızından daha büyüktür. Dolayısıyla bu atmaların yansıyan atmanın aldığı yol iletilen atmanın aldığı yoldan daha fazla olmak zorundadır. Dolayısıyla x1 büyük x2 doğrudur. Yansıyan dalganın frekansı gelen dalganın frekansına eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Frekansım kaynağa bağlı olduğundan dolayı frekansı bana söylemediği sürece, frekansı değiştiriliyor şeklinde söylenmediği sürece doğru kabul etmiyorum. Üçüncü öncülüme bakıyorum. Yansıyan dalganın genişliği iletilen dalganın genişliğine eşittir diyor. Sevgili arkadaşlar, yansıyan dalganın genişliği gelen dalganın genişliğine eşittir. İletilen dalganın genişliği hızı küçüleceğinden dolayı V eşittir lambda çarpı F'den hızım küçülecek, frekansım aynı, dalga boyum dolayısıyla genişliğim de ne yapmış olacak? Küçülmüş olacak, eşittir diyor. Yanlış. Yansıyanla gelen eşittir. Yansıyanla iletilen eşit değildir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği olmak durumunda. Diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Hafif K yayı ve ağır L yayı O noktasında birleştirilip K yayında şekil 1'deki gibi bir atma oluşturulunca yansıyan ve iletilen atmalar şekil 2'deki gibi oluyor. Tamam, çok güzel. Atmaların hızları VG gelen, V iletilen, V yansıyan, genişlikleri Vx gelen, X iletilen, X yansıyan ve genlikleri R gelen, R iletilen, R yansıyan ile ifade edildiğinde hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi gençler gelenle yansıyan kesinlikle eşit. Çünkü aynı yaydalar. Bakın hafif yaydan ağır yaya geçti. Hafif yaydan ağır yaya geçtiyse ağırlığı azalacak. Yani iletilenin hızı gelen ya da yansıyandan daha küçük olmak zorunda. Aynı şey genişlik için de söz konusudur. Dalga boyu gibi düşünüyorum. Gelen dalganın dalga boyu yansıyana eşit. Hız azaldığı için dalga boyum da azalmalı. Bu da bu şekilde olur. Yani birinci öncülüm doğru. İkinci öncülüm, özür dilerim, birinci öncülüm doğru değil. İkinci öncülüm doğru. Yansıyan atma büyüktür iletilen demiş. Şimdi bunu da ne yapamayız arkadaşlar? Kesinlikle dediği için bunu doğru kabul edemem. Şimdi gelen dalganın genişliği yani genliği yani taşıdığı enerji yansıyan atmanınkinden büyüktür. Gelen dalganın genliği iletilen dalganın genliğinden büyüktür. Yani gelen dalganın enerjisi yansıyandan da iletilenden de büyük olmak zorunda. Ama kesinlikle dediği için yansıyanla iletileni ne yapamazsınız sevgili arkadaşlar? Kıyaslayamazsınız. Dolayısıyla üçüncü öncülümde yanlış bir öncül olmuş oldu. Yani sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş oldu sevgili gençler. Evet, kalınlıkları bilinmeyen KL yayları O noktasından birbirine eklenmiştir. K yayında oluşturulan baş yukarı atma şekildeki gibi V hızında gönderiliyor.
K yayındaki atmanın ilerleme hızı L yayındaki atmanın ilerleme hızından büyük olduğuna göre. Bakın gençler, bu bilgi bana ne diyor? Bunun hafif, bunun ağır olduğunu söylüyor. Yani bu nokta nasıl davranacak gençler? Sabit uç gibi davranacak ve bu arkadaşım yansıdıktan sonra böyle ters dönüp bu tarafa doğru giderken burada ise bu tarafa doğru ilerleyen bir atmamız söz konusu olacak. Yansıyan atma baş aşağıdır, doğru. İletilen atma baş yukarıdır. İletilen atmanın yönü her zaman gelenle aynıdır. Gelen bu, iletilen bu. Gelen baş yukarıysa iletilen de baş yukarıdır diyeceksiniz. L yayı K yayından daha kalındır. Bunu da zaten ne yapmıştık sevgili arkadaşlar? Hemen şu bilgiyi okur okumaz söylemiştik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. Evet, kalınlıkları farklı iki yay KL noktaları arasında gerilerek O noktasından birbirine eklenmiştir. K noktasından gerilip serbest bırakıldığında bir atma oluşturuluyor. Bu atma O noktasına ulaştıktan bir süre sonraki görünümü. Evet, kalınlıkları farklıymış arkadaşlar. Kalınlıkları farklı. O zaman şimdi bu nokta yansıyan bu, iletilen bu. Şimdi yansıyanla iletilen aynı yönlüyse bu nokta nasıl davranmıştır gençler? Serbest uç gibi davranmıştır. Bu nokta serbest uç gibi davranmıştır. Ve bu arkadaşım ince, bu arkadaşım da kalındır. Dolayısıyla K'dan oluşturduğum için ince yayda daha hızlı gidecek. Yani 1 olabilir. Evet, ikinciye bakıyorum. Bakın gençler, burada ince bu, kalın bu. Ama yansıyan atmayı ters döndürmemiş. Şimdi inceden kalına geçerken bu nokta sabit uç gibi davranması lazımdı. Ama burada davranmamış. Dolayısıyla bunun tam tersi olması lazımdı. Şu uzaklıklardan hızlara gittim. Hızlardan incelik kalınlığa geçtim. Ama inceden kalına geçerken ters dönmem gerekiyordu. Ama bu arkadaşı döndürmemiş. Dolayısıyla 2 doğru değil. 3'e bakıyorum şimdi. Bu nokta nasıl davranmış sevgili arkadaşlar? Sabit uç gibi davranmış. Yani ters dönmüş. Ama aldıkları yollar aynı. Burada da kalınlıkları farklı iki yayda hız aynı olamaz. O yüzden de bu arkadaşım elendi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? Yalnız bir, yani A seçeneği olmuş oldu. Evet. Düzgün türdeş yayın bir ucu engele bağlanarak şekil 1'deki gibi atma oluşturuluyor dedi. Engelden yansıyan atmanın görünümü şekil 2'deki gibi olduğuna göre bu noktamız nasıl davranmış demek ki gençler? Serbest uç gibi davranmış. Görünüm aynı olduğuna göre bu tip şeylerde gelen atmanın hızı yansıyan atmanın hızından büyüktür. Hayır, eşittir. Gelen atmanın genişliği yansıyan atmanın genişliğinden büyüktür. Hayır, eşittir.
Yay engele serbest uç olarak bağlanmıştır. Evet, bu doğrudur. Bunu nereden anladık? Baş aşağı dönmeme durumundan anladık. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği, yani yalnızca 3 şeklinde karşıma gelir. Kalın ve ince yaylar şekildeki gibi O noktasından birleştirilmiştir. İki tane şeklini vermiş. İlerleme yönleri K, L, M atmalarının yayların birleşme noktasından yansıyanların hangisi baş aşağıdır? Kalından inceye geçiyorum. Kalından inceye serbest. Yansıyan aynı şekilde gelir. Bu değil. K değil. Kalından inceye geçiyorum. Baş aşağı geldi. Burası nasıl davrandı? Serbest uç. Serbest uç gibi davrandı. Zaten baş aşağı geliyordu. Yansıyan atmam da baş aşağı olur. Dolayısıyla L baş aşağı yansıma durumunu gerçekleştirmiş olur. E noktasında ise inceden kalına geçiyorum. Bu nokta nasıl davranıyor? Sabit uç gibi davranıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla iletilen bu, yansıyan bu şekilde olmalı ve yansıyan gene baş aşağı dönmüş oldu. Dolayısıyla M yayı da bana verilen, benden istenen durumu sağlamış oldu. Dolayısıyla sorumuzun cevabı L ve M seçeneğidir sevgili gençler. Evet, X doğrultusunda yayılan periyodik dalganın X, Y koordinat sistemindeki görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların dalga boyu 6 santimetredir diyor. Hayır sevgili arkadaşlar, bakın sıfırdan başlayıp tekrar sıfıra gelmesi, ikinci kez sıfıra gelmesi kaç saniye sürdü? 8 saniye sürdü. Genliği 4 santim. Şöyle bakın arkadaşlar, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 santim olacak. Bakın 2, 1 bölmeye 2 santim demiş. O yüzden dalga boyum 16 santim olmalıdır. Bu yanlış. Periyodu 8 saniyedir. Doğru. Sıfırdan başlayıp ikinci kez sıfıra gelmesi, yani bir tam dalga oluşması 8 saniye sürdü. Periyodumun 8 olması anlamına gelir bu. Genliğim de burası olduğuna göre ve burayı da 4 verdiğine göre genliğim 4 santimetredir. Öncülü de doğru. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne olmuş oldu sevgili gençler? E seçeneği olmuş oldu diyoruz. Ve yay dalgaları ile ilgili olan soru çözümümüzü burada bitirmiş olduk sevgili 10. sınıflar. Kendinize iyi bakın. Yazılarınızda ve çalışmalarınızda başarılar.